Evet arkadaşlar, U K F köpek ırkları yarışmasına katılan yarışmacıların köpeklerinin bekleme alanındayız şu anda. Akitalar, Pitbull Blue'lar, Alman çobanlar görüyorsunuz. Her ırktan Belçika Malinois, Junior'ın rakiplerinden Alman Shepherd'lar hepsinden mevcut arkadaşlar. Şöyle küçük ırklar da var. Yine bir Malinois var. Şöyle göstereyim size. Rottweiler var. Evet. Şöyle Rottweiler'lar, Amerikan Staff'lar, köpekler. Şöyle Dalmaçyalı, Alman kurdu yavru, Pitbull yavru, Doberman ve diğer ırklar arkadaşlar. Küçük bir yavrumuz da orada var maşallah. Bebiş. Evet, Junior burada. Takı burada.
Gel kızım, baban geldi. Şurada o.
Junior. Junior geliyor.
Atlattın mı takıyı?
Atlatma. Evet, Nasuh da burada. Evet, bütün köpek ırklarının bugün burada ırk özelliklerini taşıyıp taşımadığına dair değerli hakem heyetleri ve besleyiciler tarafından değerlendirilecek. Arkadaşlar Junior'la beklemedeyiz. Birazdan şu anda Alman köpek, Alman kurtları, Alman çoban köpekleri yarışıyor. Bizim numaramız şöyle göstereyim, üç yüz kırk dokuz. Birazdan Junior Efendi ile biz de şu arkamızda gördüğünüz yerde yürüyüş yapacağız. Bakalım, e, katılım çok. Nasif Efendi de orada. Nasif Efendi de Tuka'yla katıldı işimizle.
Tuka.
Bakalım no, neler olacak göreceğiz.
Şampiyon ben olacağım her zamanki gibi, Junior ikinci olacak.
Bakalım göreceğiz neler olacak arkadaşlar.
Ayıracağım senin köpeğini şimdi.
Takipte kalın. Ve burada da küçük ırklar yarışıyor arkadaşlar. Burada bütün küçük ırk köpeklerimiz yarışıyor. Burada jüri masada bakıyor. Bunlara yurt dışından gelme hanımefendi. Bu şekilde burada da küçük hayvanlarımız burada yarışıyor. Yürüyüş yaptıracağız. Böyle sırayla yürüyüşüne. Çok güzel yürüyor maşallah.
Aferin maşallah.
Evet arkadaşlar, şu an Junior Baba yürüyüşte. Best of. Burada bütün ırkların birincileri var şu an. Yani görmüş olduğunuz gibi bütün, yani size nasıl diyeyim, Alman kurdunun, Kangal'ın, Mastiff'inin, ee, Wolf Team'in, Dutch'ın, bütün ırklar içindeki bütün birinciler çıkıyor. Junior bu arada birinci oldu. Kızım Tuka ikinci oldu. Onun yerine oğlum çıkabiliyor şu an. Biliyorsunuz yani durumu. Şu an yürüyüş başlamadı. Yürüyüş başlasın. Ben videoyu başlatayım yine. Evet, şu an başlıyor arkadaşlar.
Evet, koşmaya başlayabilir miyiz?
Junior. Bakın oğlum ikinci sırada oldu.
Devam edelim, devam edelim.
Evet, Junior baba geliyor.
Devam edelim, evet, koşuyoruz, koşuyoruz.
Aferin Junior. Koş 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 koş. Evet. Burada bir tane Dutch var. Burada bir tane
Buradaki köpekler kendi ırklarının birincileri.
Body var. Burada bu var. Burada bir tane Kangal var.
Bunların arasından ilk üçü belirleyeceğiz. İki gruplarına göre.
Burada Wolf Team var.
Hakem değerlendirmemizin tamamını köpek ringde nasıl yürüyor, sahibiyle uyumlu mu, buna bakarak değerlendiriyoruz.
Hüseyin abi düzgün yürüt. Dönüyor lan bu. Evet. Ustam koşu yapıyor gördüğünüz üzere. Bravo Body. Body. Burada bunlar var. Junior baba burada. Junior. Gel. Koş. Evet arkadaşlar, şu an duruyorlar. Evet. Hüseyin abi koş koş. Kesildin mi, ne oldu ya? Spor yaparız hadi. Geç solla. Evet. Body. Aferin benim oğluma.
Evet, sol duruş alacağız. Boş dog, en başta şurası. Duralım lütfen.
Tamam. Tamam.
Evet, bir şey oldu. Burada bu mastif var. Hüseyin Başkan orada oynamaya gidelim. Biraz da kalabalık burası.
Evet, bizim duruşlarını bir görelim.
Junior. Junior. Evet, Junior baba burada. Abi iyi durursana. Hüseyin abi. Devam abi. Evet. Junior. Burada böyle yarışmacı. Hakem abiler bakıyor. Şu an şeyleri. Onu o tilt oldu ya. Evet, burada böyle yorumlar var. Yok bir şey sana demiyorum ya.
Maşallah güzel bakmışsın.
Takı da orada ağacın arkasında <laughs> oynaşıyor kendi kafasına göre. Takımımız ikinci. Junior. Sen abi arkaya döndürtme onu. Arkaya dönerse sıkıntı. Evet, burada böyle köpekler. Kolum ağrıdı. Tuka biraz sıkıntılı ya.
Bu niye durmuyor ya? Oturtma.
Evet, üç yüz elli altı birinci ederim.
üç yüz elli altı.
Wolfdog ikinci. Merinos'umuz da üçüncü. Tebrikler.
Junior Baba üçüncü oldu arkadaşlar.
Pardon, dört yüz kırk üç birinci. Wolfdog'umuz ikinci, Merinos'umuz üçüncü olmuştur. üç yüz kırk dokuz. Tebrikler.
Hı. Hangisi ikinci olmuş abi?
Şey ikinci, şu Mastif mi ikinci? Mastif herhalde. Ha, o mu ikinci?
Köpekleri ring dışına alabiliriz.
Birinci, birinci şey Mastif mi?
Hayır.
Ha?
Şu an ikinci grubumuzu çağırıyoruz. Tibet Mastifi üç yüz yirmi dokuz.
Başkan plaket, plaketi al da ver ver Junior ver bana.
Rottweiler üç yüz seksen üç.
Boran abi başka bir şey var mı?
Amerikan Staff dört yüz.
Bitti mi bizim? Tamam biz kaç?
üç yüz elli dokuz.
Ben de o da.
Amerikan Bulldog beş yüz.
Şşt,
Amerikan Bullhead üç
Evet arkadaş.
bak bir bak bir.
yüz altmış üç.
Tamam.
Bekliyoruz.
O iş bizde.
Gel.
Ver ver sal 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 oğlum.
Evet arkadaşlar, ver oğlumla bir çekim yapacağım. Şöyle getir.
Ha.
Kanala koy. Evet arkadaşlar.
Gel gel takım yana gidelim de. Burası çok kalabalık.
Takunun da kızımızın da yanına gidelim.
Maşallah çok.
İkinci gruptaki köpeklerimizi ismini okuyoruz. üç yüz yirmi dokuz, üç yüz seksen üç, dört yüz, üç yüz
Gel.
Junior.
elli altı, beş yüz.
Evet.
Hoppa.
Arkadaşlar üçüncü oldu köpeğimiz.
üç yüz yetmiş beş Doberman.
Hı.
Güzel bir başarı. Kendi ırkı arasında birinci. Diğer ırklarla, birincilerle yarışınca da üçüncü oldu.
Evet. Wolf Dog vardı, Alman kurdu vardı.
Aynen. Aynen öyle. Wolf Dog da vardı. Şu köpeği bir sevmek istiyorum. Nasıl? Şunu bir tut.
Söyleme onu ya.
Ha yok, bir seveyim bunu ya.
Sa sahibi mahibi gelir bir şey.
Ay yavru abi ya olacak daha. Şey yapamadım.
Aynen aynen. Olur olur olur. Bir de rakip yok.
Yok ya.
Paşam gel.
Tam on bir aylık abi bu. Yani aradaki farkı görmeleri lazım. Anladın mı? Bu tür yarışmalarda rakip olmaz lazım.
Şöyle bir yan yana bir tutalım da.
Şimdi o arkadaş ister istemez kızıyor da o arkadaş nerede?
Yerim ben bunu.
Ha yani tek. Şimdi bir tane.
Oradan
Şimdi bak Malin Molines. Şimdi kırıyorlar, eşek gibi eşek gibi köpekler çıkıyor piyasaya.
İkinci grubumuzu okuyoruz tekrar. üç yüz yirmi dokuz,
Karakter önemli. Bunun babası geçen İsviçre
Hey Junior burada olmaz o.
dört yüz, üç yüz elli dokuz, beş yüz, üç yüz altmış üç.
finale kaldı mesela. Genini vermesi lazım. Şu hayvan. Şimdi şu hayvandan kötü bir yavru besleyemezsin. Ama birkaç tane böyle olsa bunun farkını o zaman görürler. Boyu, oyunu, kafa yapısını, burun yapısını. Yani maşallah var hayvan.
ya bir, bir de abi zaten yarışmayı yapan herhalde Anadolu çoban köpeği, şey Alman çoban köpeği üzerine yapmışlar herhalde muhtemelen.
Ya şimdi hepsi var ama şu herkes Alman çoban köpeği besliyor.
Onlardan
Şimdi bunu evde besleyemez.
Ben bunu evde besleyemem mesela. Adam ağacı kemiriyor. Demiri kemiriyor yalamak için.
Çok atik abi. Müthiş bir köpek ya. Ben sana söyleyeyim hakikaten.
Yani bunda her şey var bak. Ben istediğin objeyi şu anda koklatayım ben ona. İstediğin yere bak, bu kadar köpeğin içinde sakla.
Hey.
Şu ağaca çıkar abi o köpek.
Bunu yani hayvanda genin özellikleri var.
Ağaca çıkar o.
Arka bacağı o kadar zıplıyor.
Atlıyor ya.
Yani
Biliyorum ben.
Çok zıplıyor yani.
Biz bes besliyoruz zaten.
değmeden al. Ama işte o arkadaş boşuna şey yapıyor.
Tako.
Yani kendi ırkında birkaç tane köpek olsa emsal olması lazım.
Kızıma.
Şimdi güzellik yarışmasına görüyorsun otuz tane manken gibi kız çıkıyor. Bacağını ölçüyorlar, kolunu ölçüyorlar, hangisinin bacağı kısa. Yani bu ona benzer. O arkadaş boşa bozulmasına gerek yok. Maşallah var. Şu köpek benim gözümde birinci.
Eyvallah abi sağ ol.
Anladın mı?
Tosun ya.
Maşallah var. Daha yavru köpek ya, yaşını almamış.
Bunu yörüyün köpeğe çekeceksin hemen.
Bizim Yörük Hakan var. O dedi mesela abi bunu da götürdü de ben o nasıl getireyim arabayla onu?
Zifir aynı bunun gibi. Bundan bir tık daha uzundur.
Bir tık daha uzundu. Yüksek.
Kaç yaşında?
İki.
O iki buçuk üç yaşında var.
İki yaşında.
Kaç santim?
Bundan
doksan bilmem bir şeylerde.
doksan üç vardır o, bu doksan.
yüksek.
O yüksek ama doksan beşin üstü.
Bayağı bundan yüksek. Kafası şurama geliyor benim durduğu zaman.
doksan beşin üstü.
Benim şurama geliyor kafası.
Geliyor.
Bu doksan.
Çok iri. Ama işte çok iri olması da bir şey değil.
Dağıtılır ama.
Tabii. Fizik orantısı olması lazım.
Yok, şeyinde sıkıntı yok.
Ha, dağa çıktı mı?
Basarlarında sıkıntı yok bunun ya.
Aynen ha. Fizik orantısı ayaklarında. Bir de bunları bol bol koşturacaksın ki bu hayvanın göğüs şişsin, arkası şey olacak böyle bodyci gibi şey diyor. Ha, öyle olması lazım. Bol bol koşacak bunlar.
Sen abi bitir hadi gidelim.
Ha. Kardeş görüşürüz. Hadi başarılar tekrardan size.
Bunu bitirmedin ya. Burayı.
Oğlum şu, şey, şey, şunu da alayım. Nasıl bu ipi var ya, bu kör düğüm etmiş nasıl?
Hayır, ipi çek, açılacak o ip.
Ha ipi çek.
Evet. Çek, açılacak. Bak ben onu ona göre bağladım.
Tamam köpeğin önünde bir şey çektirelim gel.
Tamam.
Gel bakalım hadi.
Evet arkadaşlar.
Gel şöyle bir.
Junior babamız üçüncü olmuştur. Kendi kategori, yani bütün ırkların içinde.
Kağıtları nereye koydun sen?
Cebimde. İşte şimdi fotoğrafı çekeceğiz. Kapak fotoğrafı çeker ve videomuzu burada sonlandırıp bu beyefendi birinci oldu. Alman kurdu. Uzun tüyü Shepherd. Aslan parçası. Öyle işte.
Şöyle bir resmim var benim.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.